Biraz önce Derince limanında çok büyük bir patlama oldu.
2'yi 40 geçe gibiydi sanırım. Biz mutfakta yemek yiyorduk. Bir anda çok büyük bir patlama sesi duyduk. Ev sallandı, camlarımız açıldı. O basıncın etkisiyle. Deprem oluyor zannettik. Bayağı büyük bir sarsıntıydı. Hemen balkona çıktım ve büyük bir toz bulutu gördük. Ben askeriyede bir patlama olduğunu düşündüm. Oraya fabrikanın patladığını ilk düşünemedim. Gaz falan koku olur diye camları kapattık. Sonra işte etrafa baktık, zaten hemen itfaiye, ambulans, polislerin geldiğini gördük. Kalabalık çoğaldı zaten. Televizyona baktık 5-10 dakika sonrasında zaten haberlere gelmişti. Korku bayağı bir yaşadık yani, etkilendik. Hani şu an yeni kendimize geldik diyebilirim. Riskli bir bölge olduğunu fark ettik yani. Ben bir senedir burada oturuyorum ve bir daha böyle bir şey yaşamak istemiyorum. Yani yetkililerden de tedbir almalarını rica ediyorum. Rabbim bir daha yaşatmasın diyorum.
Annemle birlikte evdeydik. Biz yemek yerken şiddetli bir ses duyuldu zaten. Ondan sonra balkona çıktığımızda dışarıda toz bulutu vardı. Öyle çok güçlüydü ses. Korktuk biz, deprem oldu falan sandık ama değilmiş.